Silah ve bıçağın kullanıldığı kavgada iki kişi yaralandı.
Ama biz kapattık gitmiyor.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki grup arasında araç nedeniyle çıkan silahlı ve bıçaklı kavgada iki kişi yaralandı. Kavga Haliliye Mahallesi'nde meydana geldi. İki grup arasında araç nedeniyle çıkan tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Silah ve bıçağın da kullanıldığı kavgada F Ç bacağına isabet eden mermiyle babası E Ç ise darp edildi. Mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak acil serviste tedavi altına alındı. Polis kavgaya karışanları yakalamak için çalışma başlattı.